Erzurum'dan şifa bulmak için Doktor Ömer Coşkun'a böyle geldim. 7 yıldır rahatsızlığım vardı. Astım, bronşitim vardı. Tabii astım, bronşitim vardı biliyorsunuz. İşte astımım bayağı bir geçti, bronşitim. Bir aydır bitkisel ürünleri kullanıyorum. Bayağı bir faydasını gördüm. Bitkisel ürünleri kullandığım sürece rahatsızlığım geçiyor. Yani bıraktığım zaman tekrar başlıyor. İşte devam etmek istiyorum. Bunun için buraya geldim. Doktor Ömer Coşkun'a çok teşekkür ediyorum. Yani onun sayesinde daha bir iyileşmeler oldu.